Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Kıbrıs takımı deneyeceğiz. Şu an arkadaşlar şu an Kıbrıs çapari takımı yapıyoruz. Biraz kardeşim sarıyor. Önce takak öyle sarsan.
O da olabilir.
Anladın mı?
İyice bastır da çıkmaz.
Aa.
Yine güzel melanurlar gördüm suyun içinde. Sargoz da var.
Ekmekleri şöyle iğnelere de takıyoruz ki su, suyun içinde böyle salınıyormuş gibi görünsün diye. Şöyle şu şekilde sarıyoruz.
Son iğnemizi mantara saplıyoruz. Kaybolmaması için, dağılmaması için.
Tamam ustam hadi.
İğnelerimizi tekrardan şöyle topluyoruz. Güzelce. Belli olacak şey.
Şimdi bir tane yapıştırdı geliyor. Melanur mu?
Bakacağım babacığım. Sokar usta.
Biraz bunda kendin al.
Göstereyim şöyle bir.